yirmi bir Mayıs bin sekiz yüz altmış dört Çerkes Soykırımı ve Sürgününün yüz elli sekizinci Yılı. Derneğimizde gerçekleştireceğimiz anma programımız Şimali Kafkas Dernek Başkanı Sayın Abdurrahman Katı'nın açılış konuşmasıyla başlayacak. Günün anlam ve önemine binaen Profesör Doktor Sayın Sabri Tekir'in konuşmasıyla devam edecek. Ecdadımızın arkasından okuduğumuz hatimlerin duası ise Sayın Rahmi Demiral tarafından yapılacaktır. yirmi bir Mayıslar Çerkes halkının direniş günüdür. Unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. yirmi bir Mayıs Cumartesi günü saat on dokuzda Şimali Kafkas Derneği'nde ve aynı zamanda YouTube kanalımızda canlı olarak gerçekleştireceğimiz anma programına katılımınızdan dolayı onur duyarız.